İşte namaz nasıl bir güzellikse, din nasıl bir güzellikse kadınlar da bir güzelliktir.
Maşallah.
Cennetin süsü onlar. Cennetin en güzel süsü kadındır. En rahmani zevk de Allah'ın tecellisidir. En büyük zevki Allah'ın tecellisinden alacağız. Rahman. Ee, ama cismani olarak tabii kadındır. Peygamberimiz de diyor yani üç şeyi sevdim dünyada diyor.
Evet.
Bir, saliha kadın, samimi kadın. Bak kadın demiyor, sam, saliha, samimi kadın diyor. Çünkü samimi olmasa baş belası olur. Yani o, o ondan yaşayamaz. İki, gözümün nuru namaz diyor. Üç, güzel koku diyor. Kendisi gül yetiştiriyordu Peygamberimiz. Daha küçük çocukken gül yetiştiriyormuş. Evin bahçe, e, çevresinde, kendi oturduğu evin bah- çevresinde küçük bahçe yapmış. Evin duvarıyla sokak arasına e, böyle ince şerit şeklinde bahçe yapmış. E, oraya gidip orada suyu taşıyıp orada onları suluyormuş. Orada gül yetiştiriyormuş. O gülleri satıyormuş. Öyle harçlığını çıkarıyormuş. Minik o güzel canıyla. Oradan güle karşı bir sevgisi var yani eskiden olan sevgisi var. Ee, ondan da tabii gül kokusu yapıyorlar. Şey, yaprakları bir araya presleyip gül yağı yapıyorlar. Orada yaygın gül yağı yani çok kıymetli oluyor. Peygamberimiz hep gül yağı sürüyor üstüne. Cayır cayır gül kokuyor. Daha Peygamberimiz gelmeden yüz metreden kokusu geliyormuş. Peygamberimiz geliyor diye seviniyorlarmış yani. Mis gibi gül kokusu mahalleyi sarıyormuş böyle. Maşallah.